Gamer TV'den hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte MSL'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün Ramazan'ın ikinci günü. Oruç tutan kardeşlerimi Allah kabul etsin oruçlarını. Bir sonraki şimdiki maçımız kimle? Gençler Birliği ile. Go maç dedik ve maça başlıyoruz. Of, formalar. Ama artık alıştım. Bir şey yok. Sarılar biziz. Hadi Semih. Alamıyor. Hadi. Çıktı. Bırak. Muslera ileri gönderdi. Podolski pasını veremiyor. Snyder. Kime geldi? Buruma. Podolski çık şutun oradan. Kaleciden dönüyor. Sabri koş. Helal Sabri. Geri kaptırdı. Selçuk. Alamadı. Hadi Yasin alırsın. Ne yapıyorsun lan? Hadi Podolski helal. Oha ya. Hiç kimse yok ki. Hakan bıraktı Podolski. Podolski atamıyor. Semih aldı. Pasını Muslera'ya verdi. Muslera ileri doğru gönderdi. Podolski rakip takıma atıyor. Gol yiyeceğiz. Gol yiyeceğiz. Hayır, Semih aldı. Sabri uzaklaştırdı. Yasin Öztekin. Podolski. Gol mü geliyor? Şaka yaptım. Gol. Hadi hadi hadi. Hadi vurma. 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 45 artıda atıyor. Aslında 47 dakikada. Aa, şansa bak. 47. dakika 47. saniye. Yani 90 artı. Şaka yaptım. 45 artı 2'de atıyor. 90 artıya gitti bir anda aklım. İlk yarı bitiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci yarıya başlıyoruz.
Tolga. Buruma. Ya Buruma pas veremiyor musun sen? Snyder alır mısın? Alamıyorlar. Haydi alın. Hakan Balta. Pasını veremiyor. Helal Balta. Faul yaptılar. Kullan Muslera. Kime geldi? Podolski. Podolski pasını veremiyor. Koş lan koş. Yasin. Hayır çıkma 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 çıkma. Ya ne yaptın? Önünden geçen topu alamıyor. Helal Selçuk. Pasını ver. Buruma. Buruma önünde bomboş pozisyon. Gol mü? Son anda. Şuradan şöyle bir pas. Şut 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 şut. Hadi gol. Gol 2-0 oldu. 70. dakikada. 2-0 oldu. Galatasaray 2, Gençler Birliği 0. Gençler Birliği yeniden maça başlıyor. Şu ovusu yosuruk diye okuyorum yanlışlıkla. Selçuk, Podolski'ye ver. Podolski göm oradan. Dönen top Snyder sen göm. Hiç kimse gömemiyor. Gömemiyor. Konuşamadım. Hadi. Oha vurma oha. Önünden geçen topu alamıyorsun. Hayır gol olmasın, gol olmasın, gol olmasın. Uzaklaştır. Pas. Faul yaptı. Hayır hayır hayır. Helal Muslera. Vur yeri. Hemen kime geldi? İkinci yarıda bitiyor. Full time 2-0 yeniyoruz. Kaçıncı sıraya çıktık ya? Benim Şampiyonlar Ligi'ne gitmem lazım. Şu an Avrupa'dayım. Hadi Beşiktaş bir kere daha yenil. Bir kere daha yenil. Fenerbahçe birinci. Beşiktaş kimle yapıyor? Bursa. İnşallah yenilir. Biz kimle yapıyoruz? Kayseri ile. Maça başlıyoruz.
Hadi Podolski gömçürdü. Son anda gol olsaydı çok güzel olacaktı. Aynı taktik. Şuradan ileri doğru. Hadi gol, haydi gol, haydi gol, haydi. Kim var orada gelişine? Kim olduğunu göremedim. Buruma. Buruma vurdu. Lukac. Kaleci Lukac. Aha. Ay doğdu. Rodallega. Çecu aldı. Podolski. Faul var orada. Çelik. Benim soyadım. Çelik. Hayır, hayır, hayır. Bayram. Helal Muslera. Çecu ileri. Kime gitti o top? Gene kaptırıldı. Offside var. Oha. Wesley Sneijder'in önünden geçiyor top. Selçuk alırsın. Selçuk'sun. İnansın. Hadi. Hayır. Ne yaptınız? Rodallega attı. Of, 1-0 geride Galatasaray. Hadi. Bu maçı yenmemiz lazım. Şampiyonlar Ligi'ni düşünün. Yasin aldı. Ya ilk yarı bitiyor. Evet arkadaşlar, ikinci yarıya Akhisar başlıyor. İkinci yarıda iki tane gol atmamız lazım. Haydi Podolski, Poldi, Poldi, Poldi pasını ver. Sneijder vur oradan, gol olsun. Hayır. Kaleciden dönüyor. Kim var orada? Bizden hiç kimse yok. Hakan aldı. Pas atmayı bilse Hakan. Sneijder aldı. Öztekin, Yasin, Podolski dönüyor. Ya ne yapıyorsun? Önünden geçiyor. Hadi hadi hadi. Kaç kişi çalımladı adam gol attı ya. Böyle bir şey yok abi. Of ya. 2-0 oldu. Yenmem için 3 gol lazım. Adam kaç kişi çalımlıyor. Vur şuradan. Çüş.
Yani %100 garanti yenildik. Bruno. İşte Podolski almıyor. Önünden geçen topu almıyor. Allah şükür bir topu aldım. Oha Podolski, oha. Nereye atıyorsun? Kale aşağıda. Bir daha Podolski ile şut çekmeyeceğim. Kime gelirse çeksin. Gol olursa ölürüm. Selçuk. Podolski. Hayır, Snyder al. Snyder. Maç bitti ya, inanamıyorum. 2-0. İnşallah fazla düşmem. Kaçıncı sıradayım? Kaçıncı sıradayım? Beşiktaş da yenmiş. 5. sıradayım ya. En azından 7'ye 8'e düşmedik. Dua edelim. Benim ilk üçe girmem lazım. Kaç maç kaldı? 1, 2, 3. 3 maç kaldı. Beşiktaş'ta yapmıyor muyum? Yapmıyorum ya. Şimdi kimle yapıyoruz? Ben Kayseri ile yaptım. Hatta bekle, daha demin yapmıştım. Nasıl? Kayseri ile yaptım ya ben. Yanlış mı hatırlıyorum? Demek ki yapmamışım. Ha, Gaziantep'le yapmıştım ben. Yanlış hatırlamışım o zaman. Yok, Gaziantep'te değil, Gençler Birliği. 15. maç. Yenmem lazım. Kayseri ile. Yenmem lazım. Yasin aldı. Hayır, alın yaş topu, alın yaş topu. Toptan kaçmayın. Allah şükür Snyder. Podolski bir daha kötü şut çekme. Gol! Bir şey demedim Podolski. Aferin sana. Helal sana Podolski.
Haydi Podolski, bir tane daha gol istiyorum senden. Dönen top Buruma var. Alırsın Buruma. Helal sana. Ama ne yapıyorsun Buruma ya? Çok fazla koştun. Çecu bıraktı Podolski'ye. Podolski gömdü oradan fazla yükseğe. Hadi. Gol olursa çok kötü üzüleceğim. Gol ya, böyle bir şey yok. Adam çalımını atıyor, bir tane daha atıyor üstüne. Sonra uzaktan vuruyor, gol. Böyle saçmalık yok. Benim bu maçı yenmem lazım. Podolski aldı. Hadi Snyder vur oradan gol olsun. Dönen top Buruma. Gel geri. Pasını kime verdin? Kim var? Hiç kimse yok. Hakan. Göm oradan Snyder. Hiç kimse yok mu ya? Yasin aldı. Ne yapıyorsunuz? Alın topu. Hakan. Hadi alın ya şu topu. İlk yarı bir bitiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci yarıya devam ediyoruz. Vurma. Ya şu pası ver işte, ver ver. Benim bu maçı almam lazım %100. Al Mustafa helal, hemen gönder hemen. Ben devam edemeyeceğim. Videoyu bitireceğim. Her neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Yani başka bir mesele bölümünde görüşmek üzere. Hepinize hayırlı Ramazanlar. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.